Ahmet, Ahmet. Kardeşim, beni 5 dakika sonra cepten ara. Niye? Ya bırak şimdi niyesini falan.
Mehmet sen ne yiyorsun babam?
Sen beni 5 dakika sonra ara. Ara diyorsun da çalışmıyor Ahmet.
Mama de bakayım.
Onun bir nedeni var.
Mehmet hadi de annem.
Tamam.
Aman.
Bir yemek borcum olsun.
Aman de vereceğim.
Başım
Aman de. Aman de vereceğim.
Ama.
Ama. Sen beni ne kadar seviyorsun?
Konuştur konuştur.
Anneanne de.
Anne.
Anne. Anne.
Anne.
Ayşe.
İki.
Ay. Benim adım, ben kimim?
Anne.
Anne. Baba. İyi kaşıkla ye, kaşıkla ye.
Telefon çalıyor.
Heh.
Israrla da çalıyor.
Ondan sen çekelim.
Bakayım
Ye onu, ye ağzına al onu.
Alo buyurun, ben Ahmet.
Kaşık büyük geliyor ya.
Ahmet Gökovan. Evet benim. Kim arıyordu? Melda Hanım. Konu neydi Melda Hanım? Buyurun. Ne? Bakın şimdi Melda Hanım.
Ha, ye hadi, ye ağzına at anneciğim onu.
Hanedanın oğlunu kişinin evli mi bekar olduğunu önceden bir öğrenin, araştırın lütfen.
Hadi yıkanacağız şimdi mecburen. Ha. Aferin sana.
Ben konuşabilirim.
Ama o kaşık çok küçük.
Gizli gizli mi? Sizin kahve içme teklifinizi kabul ettim.
Ramo, Serkan, Zahir, Cemal hanginizsiniz?
Cevap veriyorum. Değişik bir Cemal.
Cemal'cim kapatabilirsin.
Aa, evet aferin. Çok güzel yedin Mehmet. Çok güzel. O neden sıvıyorsun suratına?
Bu yaptığın hiç doğru değil İpek.
Senin yaptığın doğru mu Ahmet?
Ye. Ye anneciğim.
Lan
Aşkım, son günlerde yaptıklarının farkında değilsin sanırım.
Ağzına koy parmaklarını. Böyle.
Aslında haklı olabilirsin ama kadın için bulduğun yöntem yanlış.
Heh, aferin. Ama kaşıkla yesen daha güzel olur.
Benle konuşmadan beni kıskandırmayı seçmek yanlış.
Mehmet kaşıkla yer misin anneciğim?
sen şimdiye kadar olan bitenden her şeyden haberin var mıydı yani?
Mehmet. Mehmet. <laughs> Bana bak, bana bak.
Ben seni kırmayayım.
Bana bak. Kaşıkla yesen daha güzel değil mi?
İnanmıyorum.
Peki o zaman niye söylemedin?
Çünkü çok komikti.